Fark ettiniz mi bilmiyorum ama yüzümün sağ tarafı şiş. Merhaba YouTube. Bugün, bugün değil pazardan beri, abimler gittiğinden beri bir diş ağrısıyla baş ediyorum. Dişim şey olmuş, ne olmuş, kavite olmuş eski bir e, şeyden. Eski tedaviden dolayı bir kavite olmuş. O kavitede de işte çok detaya girmeyeceğim de iltihap olmuş. O iltihapı da sökemedik. Sökemeyince de böyle bir acı çekme şeyleri. Dün bayağı bir takipçimiz e, Hüseyin Hoca, Hüseyin Bıçakçıoğlu hocamız e, Afyon Devlet Hastanesi'nde nöbetteymiş sağ olsun. <laughs> Bana güzel bir <laughs> kokteyl ayarladı ağrı kesiciyle. Vallahi iyi geldi. Gerçi sonra sabah sabaha karşı falan dörtte beşte bir daha gittik, bir daha vurdurduk da yapacak bir şey yok artık. Biraz vakit geçirelim. Velhasıl kar yağıyor. Bayağı bir kar var burada. Ee, bir kar gezintisi yapalım sizle. Hadi bakalım.
You gotta put some clothes. You gotta put some clothes. You gotta put some clothes. You gotta put some clothes.
Silecek motorunun oraları da özellikle silin. E, sileceklerin tam çalışma yerlerinin diplerini. Çünkü hani silecek çalışırsa zaten şu araba şeyle e, yağmur sensörlü. Silecek istemediğimiz bir anda çalışırsa o dipteki karlar donar. Çalıştığı zaman da e, şey olur. Zorlar motoru. Hani zarar verir. O yüzden oraları da temizliyoruz. Farlarımızı temizledik. Hadi gidelim. Bu arada bir şeye değineyim istiyorum. Hani doğru bilinen yanlışlar modunda bir e, durum. Arabanız karbüratörlü olmadığı sürece e, boşta çalıştırmak çok sağlıklı değil. Yani arabayı e, yürüteceksiniz hocam. Yürütmek de şöyle e, sakin yürüteceksiniz. Sakin sakin bineceksiniz şöyle yavaş yavaş. Hani bin beş yüz iki bin arası vites değiştireceksiniz. iki bini geçmeyeceksiniz falan. Hani yavaş yavaş ısınacak o. Ee, onun haricinde bu akşam bahsedilmesi gereken, bahsedilecek bir şey var mı? Orada Kürşat'ın arabayı gördüm. bir yedi <laughs> Kaju. <laughs> Ona da selam olsun buradan. Afyon böyle hocam. Eşi, dostu, arkadaşı arabasından tanıyorsunuz. <laughs> Şimdi ben ne yapıyorum? Şimdi ben ilaç yazdıracağım. Ee, sonra biraz acıktım. Ee, bir çorba içeceğim evde. Annem sağ olsun yayla çorbası yapmış da. Allah razı olsun. Ee, Allah olmayanlara da versin. Şimdi ben yine bir uyudum uyandım, bayağı bir acıkmışım. Ee, evde de bir daha yormayayım hacı kadını şimdi. Çorba yap uğraş bana şey olmasın. Şurada gideyim bir şöyle güzel bir çorba içeyim. Sonra da ilaç yazdıralım. Sonra da biraz şöyle karda araba kullanmış oluruz hem diye gezmiş oluruz. Bu arada ateşim otuz sekiz buçuk. <laughs> Biraz konuşmalar kayıyor olabilir. Hem bir soğuk hani iyi gelir gibi düşündüm. Hem yat yat bayağı bir sıkıldım. üç gündür falan yatıyorum çünkü.
You gotta put some clothes. You gotta put some clothes.
Hadi hayırlı geceler. Görüşmek üzere.